Türkiye'nin batısında bir yer düşünün, aylardır beşik gibi sallanıyor. Medyada sürekli deprem fırtınası diye duyuyoruz. Peki ama ne oluyor orada? İşin aslı ne? Gelin bu sarsıntıların ardındaki gerçeğe birlikte dalalım. İlk olarak şu rakama bir bakın. on altı binden fazla. Dile kolay. Bu, Sındırgı ve çevresinde son birkaç ayda olan artçı sarsıntıların sayısı. Bir an için düşünün, yaşadığınız yerin altı neredeyse hiç durmadan sallanıyor. İşte bu sözler tam da bunu yaşayan birinden geliyor. Bu sürekli hareket hali sadece toprağın bir olayı değil. O bölgedeki binlerce insan için insanın sinirlerini alt üst eden yıpratıcı bir durum. Peki bu dinmek bilmeyen sarsıntıların sebebi ne? Gerçekten de böyle tek ve devasa bir deprem fırtınasıyla bu karşı karşıyayız ve belki de daha önemlisi, bütün bunlar bize gelecek için ne anlatıyor? Gelin bu noktada işin uzmanına İstanbul Üniversitesi'nden Profesör Doktor Ali Osman Öncel'e kulak verelim. Hocamıza göre durum endişe verici görünse de bilimsel olarak aslında gayet beklendik bir şey. Yani ortada bir kaos yok, bilimin açıklayabildiği bir süreç var. Şimdi bu sismik bulmacanın parçalarını birleştirmeye başlayalım. Her şey aslında peş peşe gelen iki önemli olayla başlıyor ve bugünü anlamanın anahtarı da tam olarak burada gizli. Bakın burada iki tane büyük ve birbirinden tamamen ayrı sismik olay var. Biri Ağustos'ta, diğeri Ekim'de. İkisi de altının üzerinde, yani hafife alınacak depremler değil. Ama işin kilit noktası ne biliyor musunuz? Bu iki deprem farklı fay hatlarında oluyor.
İşte herkesin aklındaki soru da bu. Madem bölge sürekli sallanıyor, o zaman bütün bu sarsıntılar tek bir dev olayın parçaları mı? Profesör Öncel'in açıklaması tam da bu düğümü çözüyor.
Cevap çok net. Hayır, bu tek bir fırtına değil. Aslında olan şey şu, iki farklı depremin yarattığı artçı sarsıntılar aynı bölgede, aynı zaman diliminde yaşanıyor ve birbirine karışıyor.
Daha iyi anlamak için şöyle düşünün. İki farklı şarkıyı aynı anda aynı hoparlörden çaldığınızı hayal edin. Ortaya çıkan ses karmaşası gibi bu iki farklı artçı sarsıntı dizisi de bölgede sanki hiç bitmeyen tek ve devasa bir olay varmış gibi bir his yaratıyor.
Tamam, bilimsel açıklaması bu. Peki bu bizim için, gündelik hayatımız için ne anlama geliyor? Madem depremler bu toprakların gerçeği, bizim ne yapmamız lazım? Şimdi konuyu bilimin ne söylediğinden bizim ne yapmamız gerektiğine getirelim.
İşte bu tablo her şeyi özetliyor aslında. Bir yanda risk yönetimi var, yani deprem olmadan hazırlanmak, proaktif olmak. Diğer yanda kriz yönetimi var, yani deprem olduktan sonra koşturmak, reaktif olmak. Aradaki fark sadece zamandan ibaret değil. En önemlisi maliyet.
Bu grafikteki rakamlar inanılmaz. Profesör Öncel'in dediğine göre risk yönetimine, yani hazırlığa harcadığınız her bir lira sizi kriz anında harcayacağınız sekiz liradan kurtarıyor. Tam sekiz kat. Hazırlıklı olmak, enkazla uğraşmaktan sekiz kat daha ucuza geliyor.
Yani işin özü şu, amaç depremden sonra yaraları sarmak değil, amaç depremden önce o kadar sağlam şehirler inşa etmek ki sarılacak bir yara olmasın. Mesele deprem sonrası müdahale değil, deprem öncesi hazırlık. Şimdi gelin size biraz ters köşe bir şey anlatayım. Depremleri hep bir canavar gibi görürüz, değil mi? Yıkan, yok eden. Ama ya madalyonun bir de öteki yüzü varsa, ya depremler aynı zamanda bir yaratıcıysa? Bu soru önemli. Acaba bütün bu sarsıntıların yıkıcı etkilerinin yanında kimsenin pek konuşmadığı yapıcı, hatta faydalı bir tarafı olabilir mi?
İşte bakın, depremler aynı zamanda birer inşa gücü. Her sarsıntı bize yeraltının haritasını yeniden çizdiriyor, bilmediğimiz şeyleri öğretiyor, bölgenin o muhteşem coğrafyası, dağları, ovaları, bunların hepsi milyonlarca yıllık sismik hareketliliğin eseri. Ama durun, en ilginci şimdi geliyor. İşte bu sismik aktivite sayesinde bölge, jeotermal enerji potansiyelinde Avrupa'nın bir numarası. Evet, yanlış duymadınız. Yer altındaki bu hareketlilik aynı zamanda devasa, tertemiz bir enerji kaynağı demek. Yani deprem hem yıkan hem de yapan bir güç.
Bütün bu konuştuklarımızı artık hepimizin unutmaması gereken acı bir gerçekle birleştirelim. Çünkü geçmişi anlamadan geleceği doğru dürüst inşa edemeyiz. Tam da Sındırgı'yı konuşurken bin dokuz yüz doksan dokuzdaki Düzce depreminin yıl dönümünü geride bıraktık. Üzerinden yirmi altı yıl geçti ama acısı da bize verdiği dersler de hala çok taze. Bu da bize depremin bu topraklar için geçici bir gündem değil, kalıcı bir gerçek olduğunu hatırlatıyor.
Ve işte almamız gereken en temel ders bu. Sorun yerin sallanması değil. Yerin sallanacağını zaten biliyoruz. Bu bir doğa kanunu. Asıl sınav, o yer sallandığında bizim binalarımızın ayakta kalıp kalmayacağı. Mesela depremde değil, bizim hazırlığımızda. Ve bu yüzden kendimize sormamız gereken en dürüst soru bu. Sadece Sındırgı için değil, deprem kuşağındaki bütün Türkiye için. Bir sonraki büyük sarsıntı geldiğinde biz, şehirlerimiz, evlerimiz buna gerçekten hazır olacak mıyız?